Yeni güncelleme raporumuza hoş geldin. Bugün yirmi dört nokta bir güncellemesinde gelen heyecan verici değişiklikleri tanıtacağız. Bu güncellemede ana hedeflerimizden biri oynanış çeşitliliğini bireysel beceri ve takım çalışması üzerinden arttırmak. Taktiksel teçhizatla başlayalım. Bunların opsiyonel değil, vazgeçilmez olmasını istiyoruz. Bunun için her oyun başında envanterine taktiksel teçhizat kutuları ekleyeceğiz. Bu kutularda seçilebilecek çeşitli taktiksel teçhizatlar olacak. Seçilenler envanterindeki altıncı taktiksel teçhizata özel yuvaya eklenecek. Unutma, teçhizatı kuşandıktan sonra maçın sonuna kadar değiştiremeyeceksin. Ölünce veya geri çağrılınca ne olduğunu ya da haritada beliren taktiksel teçhizatları mı merak ediyorsun? Tüm bunları güncelleme notlarımızda bulabilirsin. Ayrıca tamir kitlerini kask, yelek ve araçları tamir edebilen çok yönlü tek bir eşyaya çevirerek daha kullanışlı olmalarını sağlıyoruz. Yenilenen tamir kiti on kez kullanılabiliyor. Ayrıca yeni bir özelliğe sahip. Bu sayede istediğin araca lastik takıp çıkarabiliyorsun. Teçhizatını kuşan ve unutma, iyi yağlanmış bir araçla bir yedek lastik rakibe yem olmak yerine çorba parasını çıkarmanı sağlayabilir. Güncelleme planlarımızda Vikendi'ye değer verdik. Oyuncuların en çok zorlandığı yerlere siperler ve yükseltileri ekleyerek çözüm getirdik. Ek olarak tipi bölgesi, teleferikler, levye etkileşimleri ve geri dönüş bir yer özelliklerinde değerli yorumlarınıza bakarak geliştirmeler yaptık. Heyecanlı haberlerimiz bitmedi. Vikendi'nin dereceli havuzuna katılmasıyla yirmi dördüncü dereceli sezonda yeteneklerini sınamaya hazır ol. Harareti biraz arttırmak için dereceli moda frekans bozucu çanta ve havan topu ekledik. Savaşa atılmadan önce yirmi dört nokta bir güncellemesinde gelen yeni Survivor Pass, Splash Royale ve daha fazlasına göz at. Tam ayrıntılar için güncelleme notlarına mutlaka bak. Savaş alanlarında görüşürüz.